Gıda dosyasıyla devam edelim. Bugünkü başlığımız kuru meyveler. Hepsi besleyici, birbirinden sağlıklı. Öyle düşünüyoruz tabii ilk bakışta. Çünkü güvendiğiniz bir esnaftan almadıysanız çok dikkat etmeniz gerekiyor. Meyvenin kurutulurken mazota yatırılmış olma ihtimali bile var.
Görüntüsü normal.
Bir yiyin bakalım. Tadı nasıl?
Güzel.
Bize kimyasal yediriyorlar yani.
Bir, bir noktada evet.
Göz görmüyor, gönül katlanıyor.
Aslında kurutma işlemi ilk duyulduğun zaman çok masum bir işlem gibi gözüküyor ama aslında o kadar da masum değil.
Kuru kayısı, kuru üzüm, kuru erik ya da kuru incir. Bunların hepsinin başında kuru var. Ancak beklediğimiz gibi acaba kuru özellikli mi yoksa katkı maddeli mi? İşte beklediğimiz gibi olmayabiliyor. Çünkü hileciler bunun da kurutma aşamalarında kimyasal madde katabiliyor ve sağlığımızla oynuyor.
Kuru incir e, kurutulma aşamasında daha koyu renkte oluyor. Bazı üreticiler rengini açmak için hidrojen peroksit kullanıyor. Hidrojen peroksit kimyasal.
Çok korkunç. Diyecek bir şey bulamadım.
Her yerde bunlarla karşılaşıyoruz.
Kuru meyvede parlak ve canlı olması bizim tüketicimizi etkiliyor. Ee, bazı üreticiler de glikoz şurubu kullanıyor. Glikoz şurubu kullanılan hurmalarda ele bir yapışkanlık hissi verir.
Yiyorum ki evde her gün yiyorum ama iyi kötü.
Üretim şartları uygun olmayan e, üretimlerde kanserojen e, etki yaratan küfler oluşabiliyor.
Bu hileler arasında öyle bir tanesi var ki bu kadar da olmaz dedirtiyor. O da çok da masum görünen kuru üzümle alakalı. Kuru üzümü çok tüketiriz ancak kim diyebilir ki aslında bekletilirken bunun mazota yatırıldığı, yani mazota yatırarak hem kuru inciri daha çok böceklenmemesi sağlanıyor hem de raf ömrünü uzatmak istiyorlar.
Bu mazota batırılmış mı?
Bu mazota batırılmış değil.
Ya durum çok kötü. Facia gibi.
Sahtekarlar üzümü daha yaş haldeyken mazota bandırıp ardından kurutma işlemine geçiyor.
Tabii kesinliği kanıtlanmamış bir iddia.
Kuru meyvelere pudra şekeri, fruktoz ya da mısır şurubu da ilave edilebiliyor.
Kanser etkisi var. E, glikoz şurubuyla ilgili ise doymama, işte obeziteye kadar götürüyor.
Diyabet yani.
Diyabet, evet.
Bundan sonra artık meyvesiz de kaldık. Onu da yemeyeceğiz artık.
Kuru meyvedeki kimyasal hileleri tüketicinin anlaması neredeyse imkansız. Fazla parlak olanlardansa uzak durmak gerekiyor. Sahtekarların el atmadığı kuru meyveler içinse güvenilir esnaf ve paketli gıdalar öneriliyor.
Ambalajlı ürünlerden almalarını temenni ediyoruz.